Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta haftalık analizimizi yapamamıştık. ABD borsaları ile ilgili olarak hangi yöne gideceği konusunda indikatörleri takip ediyoruz bildiğiniz gibi. O hafta indikatörleri 2 haftalık verileri girmiş bir şekilde inceliyor olacağız. Olumlu şeyler oluyor. Daha önce de zaten olumlu şeyler olacağı üzerine konuşmuştuk. İndikatörlerle başlayalım. Birinci indikatör ABD tahvil getirilerindeki uyumsuzluk. Aslında şu an tek negatif olarak kalan indikatör bu. Buradaki uyumsuzluk nedir işte? 10 yıllığın getirisi %3.77, 2 yıllığın getirisi 4.70. Yani vadesi düşük olanın getirisi fazla. Şu an böyle bir ters bir durum söz konusu. Normalde ne beklersiniz? Vadesi yüksek olanın getirisinin daha yüksek olmasını beklersiniz. Burada görüyorsunuz 3.77, 2 yıllıkta 4.70. Zamanla toparlayacak. Piyasa iyice düzeldikten sonra bunlar tekrar birbirinin tam tersi hale gelecektir. Şu an tek olumsuz görünen indikatör bu. Çok önemli bir şey değil. Düzelecek. Bu çok çok sonradan düzelen bir indikatör. Yani piyasa bayağı bir sağlıklı hale geçtikten sonra düzelen indikatör. Momentum indikatörüne bakalım. Momentum indikatörü kuralı çok basit arkadaşlar. Sıfırın üzerinde olduğu zaman bir yani bullish bir havanın olduğu ve işte bir piyasanın olduğunu göstergesi. Bakın şurada görüyorsunuz. Çok uzun bir süre negatifte kaldı. Sonra şurada pozitife geçti. Öyle şimdi dalgalanmalar yapıyor. Bir sıfırın üzerine bir sıfırın altına iniyor. Şurada zaten bakın kendine bir dip oluşturdu. Oradan sekti. Tekrar yukarı gitti. Özellikle şuraları falan kırdıktan sonra 32 seviyelerini çok daha iyi güzel bir bu seviyesine yaklaşmış olacağız. Sıfırın üzerinde olması, sıfır civarlarında hareket etmesi bizim için pozitif. Çünkü nereden geliyor? Negatiften geliyor. Sıfıra doğru geldi. Sıfırdan sonra yukarı doğru çıkacaktır. Buralarda biraz güç toparlıyor şu an. Momentum indeksinden sonra New York artan ve azalanlar var. Dow Jones'la korelasyonuna bakıyorduk. Aslında bu çok en önemli indikatörlerden biri. Bizi çok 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 önceden sinyal veriyor. Şimdi burada ben size ilk büyük resimdeki bozukluğu tekrardan göstereyim. Her hafta aynı şeyi anlatıyorum ama hani indikatörün nasıl çalıştığını kavramamız açısından önemli. Arkadaşlar bunlar böyle işte düşerken böyle birlikte hareket ettiler.
İlk bozulma şurada geldi arkadaşlar. Bakın şimdi düştüler. Yukarı geldi. Burada da düştü. Yukarı geldi. Şuraya geldi arkadaşlar. Sonra bakın tekrar düştü dip. Sonra buraya geldi dip. Şimdi arkadaşlar bu dipten geldi. Bir önceki tepeye kadar, şuradaki tepeye kadar geldi. Ama mavi o tepeye, şu tepeye gelemedi. Şurada yarıda kesildi. Mavi yarıda kesildi. Sonra mavi tekrardan bir düştü. Tekrar tepeye geldi. Sonra tekrar buna ayak uydurdu. Aynı ikisi de aynı hizaya geldi. Ne oldu? Bakın şuradaki tepeye geldi. Ama işte Dow Jones'tan 4-5 hafta sonra veya 1,5-2 ay sonra burada işte ayrışma olduğunu gördüğümüz noktada piyasada bir şeylerin değiştiğini anlıyoruz. Önceden bize sinyal veriyor. Bu ilk ayrışmaydı. Şimdi ikinci ayrışma da gerçekleşti. O da nerede gerçekleşti diyeceksiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada mesela dip yaptı gene. Burada bir dip daha geldi. Bu dip de tekrar bir önceki seviyeye geldi. Bakın burada bir önceki seviyeye gelemedi. Sonra tabii bir daha aşağı indi, bir daha aşağı indi. Bakın bu bir önceki seviyeye yukarı gelemedi. Bu nasıl bir önceki seviyeye şuraya geldi. Yani burada ayrışmalar başladı tekrardan. Burada gene bir pozitif yönde bir hareketin olacağını göstergesi. Kırmızı Dow Jones yani birinci kalite hisseler, mavi ikinci kalite hisseler. İkinci kalite hisseler yavaş yavaş birinci kalite hisseleri her zaman takip ederek ilerler. Dow Jones'un 150 günlüğüne bakıyoruz, 30 haftalığına. Şu an işte Dow Jones'un değeri 150 günlüğün üzerinde arkadaşlar. Grafikte görüyorsunuz. Zaten yukarı doğru da MA dönmüş. 130 günlük MA, 30 haftalık MA yukarı doğru dönmüş. Bu tamamen pozitif bir algı bizim içimizde. Hatta şöyle de göstereyim. Ufak şurada da bir şey var. Dow Jones aynısı zaten. Şurada bakın arkadaşlar bir omuz baş omuz var. Böyle geliyor. Hatta bunu şurada gösterirsem çizerek çok daha iyi olacaktır. Dow Jones'u bulalım. Dow Jones şuradaydı. Omuz baş omuz görünüyor. Burada bir patlama noktası gelecektir. Ama şurayı saymayın. Şurası özellikle arkadaşlar. Şöyle bir hatta şöyle, hatta günlüğü de alayım. Günlükte daha net görünür. Dow Jones patlamaya hazırlanıyor. Bakın şuradan geldi. Bir omuz geldi. Değdi. Baş geldi. Değdi. Omuz geldi. Değdi. Burayı kıracak. Kırdığı gün şuranın derinliği kadar ilerleyecek. O da ne kadar olur? Fotonun şuranın derinliği ölçelim. Buranın derinliği kadar Dow Jones'ta bir hareket olacak. Şuraya koyuyoruz kırıldığı noktaya. Nereye kadar gidecek? İlk etapta 37.300'lere kadar bir yolu var. Yani şu tepeleri bir test edecek şurayı. Bilginiz olsun. Dow Jones'ta pozitif bir noktada. General Motors indikatörü vardı. Geçen sefer arkadaşlar da sormuş işte 30 günlüğün 150 günlüğün altında burada kırmızı çizgide işte ne olacak falan. Yukarı döndü zaten. Şu an kırmızının üstünde. Zaten burada yatay bir akümülasyon süreci var. General Motors indikatörü şöyle çalışıyordu. Hani Amerika ise General Motors idi, General Motors ise Amerika idi mantığıyla çalışıyor. Ve son 4 aydır yeni dip yapmıyorsa Amerika'da piyasalar değişiyor demektir. Bu bayağı geçen sene Haziran'dan beri bir yıldır yeni dip yapmıyor. Buralarda devam ediyor şöyle. Stage analizinde de bakarsanız zaten akümülasyon stage 1'de yatayda. Sonra dikey, yükseliş, yatay, tekrar düşüş. Yani şurayı düşünün. Yatay, yükseliş, yatay, düşüş, yatay, yükseliş. Bu şekilde gider tüm aslında hani stage analizine göre zaten tüm hisseler ilerler. General Motors'tan sonra yeni yüksek ve yeni düşükler indikatörü, burada enteresan şeyler oluyor. 126 rakamına ulaştık bu hafta. Yani yeni yüksek yapan hisselerin sayısı yeni düşük yapan hisselerin sayısından 126 adet fazla. Bu rakamı arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şuradan da görebileceğiniz gibi 2021'in Mart ayından beri görülen, yani 2021 Mart ayından beri görülen en yüksek rakamlar. Hatta burada 124 görülmüş. Ondan da yüksek. Hani burada bayağı bir pozitif havanın başladığını söyleyebiliriz. Bu zaten öncü bir indikatör. Tek başına kullanılmıyor ama diğer indikatörlerin değişeceğini şimdiden bize bilgi veriyor. İşte atıyorum orada az önce bakmış olduğumuz Dow Jones'un kırılacağının bilgisini önceden bize veriyor burada. Bayağı bir şuraları kırdı zaten. Bundan sonra böyle yukarı doğru gitmesini umut ediyoruz. Olacaktır da muhtemelen. Diğer indikatör de Price Ratio indikatörü. Burada Dow Jones'taki bir hissenin ortalama değerinden bahsediyor. 47 dolar gibi bir rakam. 56 dolarlardan geldik. Burada bir yatay, şurada bir düşüş sağlan, düşüş yaptı. Düşüşten sonra durdu, bir toparlama ve bir yataya döndü. Bu bize piyasadan para çıkışının durduğunu, yataya bağladığını, hatta para girişinin olduğunu falan da gösteriyor. Burada hani piyasanın ucuz mu pahalı mı olup olmadığını bu indikatörden anlayabiliriz. Şu an gayet uygun seviyelerde. Biraz pahalı ama çok zor. Biraz pahalı derken yani rally öncesine göre, yani rally'ye göre hiçbir şey değil yani. Sadece biz burada diğer indikatörlerin teyidini de alıyoruz. İşte para çıkışı durdu, diğer indikatörler de durdu, yavaşladı falan. Bu bizim için de önemli bir indikatör.
Ve Dow Jones Global İndikatörü. Dow Jones Global İndikatörü'nde 150 günlük incelediğimizde 150 günlük yukarı dönmüş. Fiyat da 150 günlüğün üzerinde mükemmel. Bu yani dünyada tüm Dow Jones endekslerine, işte Amerika olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, Kore olsun, Japonya olsun, buralara para girişinin, yani riskli piyasalara para girişinin olduğunun göstergesi. Güzel. Borsadan yani para kazanabileceğimizin göstergesi. Zaten geçen hafta da biliyorsunuz hafta içi Fed faiz artışlarını da durdurdu artık. Tabii ki sinyal verdi, yok iki tane daha yapabilirim senin için diye ama yani çok umut edilen bir şey değil. Burada bize bayağı bir avantaj sağlayacak duruma geldik faiz artışları durduğu için. Yani bu indikatörlerin hepsini ben dediğim gibi Stan Weisstein'in kitabından alıp uyguluyorum. Genel olarak hani piyasanın yönünü takip etmek açısından şu zamana kadar da mükemmel bir derecede çalışıyor. Düşerken de yükselirken de bize net sinyaller veriyor. Hani burada kanalımı izlediğinizde sistemi kurmaya uğraşmanıza gerek kalmıyor. Zaten verileri buradan alıyorsunuz. Ona göre siz de işte ne zaman gireceğinizi, ne zaman çıkacağınızı piyasaya tahmin edebilirsiniz. Zaten önümüzün geçmiş 3-4 aydır veya 6 aydır hani piyasaya girmek için ideal zamanlardı. Şimdi biraz böyle ufak bir rallilerle başlayacağız. Sonra ufak düzeltmeler, sonra esas ralliler gelecektir. Bunu böyle izlediğiniz zaman kısa bir sürede piyasa hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. O yüzden kanalı takip etmeniz sizin açınızdan da önemlidir. Uğraşmanızı gerektirecek bir şey kalmıyor. Aynı zamanda almış olduğunuz hisseler varsa onunla ilgili de yorumlar yapabiliriz. Yorumlara yazarsanız incelenmesini istediğiniz hisseleri inceleyebiliriz. Yani mesela benim şu anki portföyüm %15, ortalamada %15, 3 tane hisse senedim var, %15 kârda. Hani her zaman tabii ki doğru hisse senetlerini seçmek kolay değil. Ama bunları da bir şekilde sisteme oturtabiliyorsunuz. Bunu da zaten birkaç önceki videolarda da hisse senedi seçimi videolarında da bazı kurallarla rutin hale getirmiştik. Onları da izlerseniz sizin için daha iyi olur. Yine tekrar tekrar aynı videoları çekeceğim. Hisse senedi seçimi videolarını, işte fiyat dönüşüm videolarını çekeceğim. Özellikle fiyat dönüşümleri bizim için çok önemli. Şöyle hani hissenin yönünü bilebiliyoruz. İşte gidecek, tamam arkadaş, hani patlayacak, uçacak, gidecek ama ne zaman patlayacak veya işte Patlamadan önceki timing bizim için çok önemli. Girip işte 3 ay sonra patlayacaksa sabrımız kalmayabiliyor. O süreyi kısa hale getirmeye çalışıyoruz. İşte fiyat dönüşümlerini, özel fiyat dönüşümlerini de mumlardan, mumların okunması ile ilgili okumuş olduğum bir kitap var zaten. Japanese Candlestick diye. Orada mumlar bize önceden işte yön değişimlerini haber veriyor. Tepedeyken çok iyi bazı mumlar gördüğünüz işte geri dönüşün olabileceğini, dipteyken de oradaki mumlarla da yukarı doğru dönüşün olabileceğini kestiriyoruz. Onunla ilgili de video yaptım. Daha da videolar yapacağım. Fiyat dönüşümlerini de kanaldan takip edebilirsiniz. Hisse senedi seçimleri, sektör seçimleri güzel. Dediğim gibi bayağı bir iyi noktadayız şu an. Önümüzdeki senenin yani sonuna doğru, 2024'ün sonuna doğru bayağı güzel meblağlar kazanıyor olacağımızı düşünüyorum. Bu haftalık indikatörlerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir iki arkadaş bir iki hisse senedi yazmıştı. Onları inceleyeceğim. Belki genelde işte onun üzerine de başka şeyler üzerine de konuşabiliriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Hoşça kalın.